Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kemal Kılıçdaroğlu, on dört Mayıs gecesi ellerinde hiçbir veri olmadan İmamoğlu ve Yavaş'ı kameraların karşısına sürerek, en büyük rakibi olan iki belediye başkanına itibarsızlaştırma operasyonu çektiği belirtildi. on dört Mayıs seçimleri için günlerce meydan meydan gezen, onlarca miting düzenleyen Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu seçim gecesi saatlerce ortalıkta görülmedi. C H P Genel Merkezi'ndeki odasından çıkmayan Kılıçdaroğlu, kameraların karşısına ise kendisi çıkmak yerine İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu ve A B B Başkanı Mansur Yavaş'ı çıkardı. Ki belediye başkanının eline resmi veya geçerli hiçbir veri vermeyen Kılıçdaroğlu, ortalama yarımşar saat arayla iki belediye başkanına basın açıklaması yaptırarak, öndeyiz, Kılıçdaroğlu önde, Kılıçdaroğlu on üçüncü Cumhurbaşkanı ilan edilecek açıklamaları yaptırarak halkı manipüle ettirmeye çalıştı. Gece boyu yaptığı açıklamalarda Anadolu Ajansı'nı karalamaya çalışan İmamoğlu ve Yavaş gün sonunda Anadolu Ajansı verilerinin doğru çıkması üzerine adeta rezil oldu. on dört Mayıs gecesi yaşanan bu olayların tesadüf olmadığı belirtiliyor. Yedili Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu seçim sonuçları istediği gibi gelmeyince kameraların önüne İmamoğlu ve Yavaş'ı çıkartarak onlara operasyon çekti, vatandaşlara yanlış bilgiler vererek onları halk nezdinde itibarsızlaştırmaya çalıştığı konuşulan iddialar arasında yer alıyor. Kılıçdaroğlu bu girişimlerinin nedeni olarak, seçimin kaybedilmesi durumunda C H P Genel Başkanı adayı sıfatıyla karşısına çıkmalarına ön alma hamlesi olduğu gösteriliyor.